Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özberk çiftinden en güzel yılbaşına özel paylaşımlarla geldi arkadaşlar. Başarılı oyuncularımız Demirci ailesi ve Yağız ailesinin bir arada muhteşem yılbaşı kutlamasından özel görüntüler, özel paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Ve bu güzel görüntüleri, en özel ve en muhteşem paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.